Eğitimin yıl boyunca sürdüğü Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nde eğitim öğretim döneminde öğrenciler ders görürken tatillerde ise öğretmenler ders görüyor.
Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nde öğrencilerimiz kadar öğretmenlerimizin de eğitimine önem veriyoruz. Güncel ve doğru bilgiler ışığında eğitim verebilmeleri için düzenli olarak eğitim programları düzenliyoruz.
Eğiticinin eğitimi adı altında gerçekleştirilen bu eğitimler ile öğretmenlerini olabilecek en donanımlı hale getirmeye çalışan okul yönetimi, yaz tatilinde öğretmenler için önemli seminerler düzenledi.
Bu eğitimlerdeki başlıca hedefimiz öğretmenlerimizin bilgi, beceri ve yetkinliklerini arttırıp sahip oldukları bilgi ve deneyimi daha etkili, anlaşılır ve öğrenci odaklı bir şekilde sunabilmelerini sağlamaktır.
Drama eğitmeni ve kişisel gelişim uzmanı Hakkı Yılmaz, doçent doktor Ramazan Gök ve doçent doktor Tayfun Yörük tarafından verilen seminerlerde etkili sınıf yönetimi ve takım çalışması, liderlik, eğitimde teknoloji kullanımı gibi konular uygulamalı olarak öğretmenlere aktarıldı.
Gençlerimiz okulumuzda 15-17 yaş arasında bulunmaktadır. Gençlerimiz hep bir arayış içerisinde kendisinin sığınabileceği güvenli bir liman arıyor. Bu yaşlarda 15-7 yaş aralığında gençlerimiz anne babayla aile içi çatışmalarda da bulunuyor. Ki bu çatışmaya girmeyen içlerinde yok gibi sanki. Önemli bir görevimiz var. Güvenli limanı inşa edebilmek. O vesileyle de öğretmenlerimizin ilim bilim insanlarından sürekli eğitim desteğini sağlıyoruz. Yani o güvenli limanı temin etmeye çalışıyoruz.
Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji, öğretmenlerine yönelik düzenlediği bu eğitimlerle eğitimin sadece öğrencilere değil öğretmenlere de sürekli gelişim fırsatları sunduğu bir anlayışı benimsemeye devam ediyor.
Gençlerimiz güvenli bir limana gittikleri zaman orada fırtınadan korunuyorlar. Onlara hem annelik, hem babalık, hem abilik, hem ablalık yapabilecek şekilde öğretmenlerimizin de meziyetlerinin gelişmesini istiyoruz. Hem teknik yönden hem de manevi yönden öğretmenlerimize yaşam boyu eğitim dediğimiz için onların bu eğitimin bir parçası olmasını istiyoruz.